Arkadaşlar merhaba, bugün Yalçın'a paket açıyoruz. Bas Yalçın.
Bastım. Bekir abi evde mi? Bastım. Ömer abi bugün namaza gidiyor mu?
Geldi abi, geldi.
Evet.
Geldi.
Oo, bak gidiyor.
Geldi.
Anne.
Arkadaşlar ne geliyor?
Bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar Yalçın paket açtı da bugün.
Ömer abi namaza gidiyor mu bugün? Döndü arkadaşlar.
Ne Endrick deme ya.
Onunla beraber gidecektik de.
Üf.
Endrick de güzel, tamam. Endrick de güzel.
Endrick geldi ya. Pislik gibi ya. Çık, ben açacağım bunu sonra.
Bak bak PlayStation.
Yok.
Lan ver.
Bak kavga etme.
Diyor ki ben sana haber vereceğim.
Tamam.
Bak bak lan.
Tamam, Romero'yu çıkar.
Ver. Ver lan.
Corinthians Paulista diye bir tane takım varmış.
Ben açacağım, ver.
Bastım. Hadi şu en şeyi gelsin. Ha.
Ver PlayStation'ı.
Ya al yürü git ya. Yürü git ya, açmayacağım.
Ben açacağım lan bütün paketleri.
Ne geldi? Yuri Alberto. Abo, ben benim açtığım ne geldi? En güzeli geldi lan, bak öyle.
Sen hiç.
Yuri Alberto arkadaşlar bize. Kadrom çok güzel arkadaşlar. Diğer hesaba aktarım yaptım ben.
Bak benimkini koyacağım mı kadroya?
Neyse. Koyacağım, dur.
Hadi bir tane daha aç.
Koyar mıyız, koyamayız mıyız?
Açtım.
Basma ya. Ne geldi? Evet, bir şey geliyor ama ne geliyor?
Bak içeride bir şey oluyor.
Bir şey. Aha geldi, bu beş değil. Oo, bu da güzel biri. Ranieri bu bende vardı.
Sekizlik.
Güzelmiş.
Hadi bakalım, son bir tane kaldı.
Daha var arkadaşlar, daha var var daha. Ücretsizden Endrick çıktı.
Ay iki tane.
Bakın arkadaşlar, PlayStation'ımızı bağladık.
Bak dedim.
Bakın açma dur. PlayStation'ımızı bağladık arkadaşlar.
Bakın gördüğünüz şurada ışığı yanıyor.
Arkadaşlar yanıyor. Şöyle geçeyim ben.
PlayStation'ın kablosunu şuraya koy.
Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Romero. Bu da güzel. Sen şuradan geç aç.
Ortada mı açayım?
Dur şimdi açma bak dur. Çık buradan, çıkmayı biliyorsun değil mi?
Bak.
Çık çık.
Dur.
Hadi arkadaşlar, altı tane bundan var. Çıkar mı bize arkadaşlar? İnşallah bize çıkar şunlardan ya.
İnşallah ya.
Hiç gelmedi.
Altı tane var. Altı tane açmamız var.
Bunu Yalçın tabletten oynuyor.
Aha aha. Aha geliyor.
Bunu Yalçın tabletten oynuyor. Aktarım yaptık televizyona.
Ya da istersen de şeyden alabilirim.
Ne bu? Kö çok kötü bu Yalçın ya.
Bunu Birinci de çıkartacağım ben sana.
Söz.
Söz. Ama kadroya koyacaksın ha. Tamam.
Tamam kardeşim.
Ben sana şunu çıkartacağım. Baştakini. Bak bunu.
Oha.
Ya da şunu, şunu çıkarttırım ya da bunu.
Geç. Tamam hadi hadi.
Bak çıkarttım.
Donuyor bak telefon.
Evet donmadı, tamam donmadı. Hop.
Hiçbir şey geç gelmedi ama neyse izleyek. İzleyek dur.
Birinci de ne gelecek bakalım.
Bak izleyeceğiz arkadaşlar biz hepsini.
Böyle.
Wober diye bir bok. Tövbe tövbe.
Bu yaşamıyor ha.
Çok kötü bir arkadaşlar ya. Gelmiyor. Daha Maradona giden atacağız. Ben ne aç.
Sonra Maradona birden atacağım. Toplar yüz bir Costa Curta çıkartacağım.
Çıkarır mısın?
Çıkarır mı?
Arkadaşlar biz direkt tablete aktarım yapalım. Bir iki dakika aktarıp yapıyorum, geliyorum.
Yaptım abi. Yaptım.
Arkadaşlar tabletimize aktarımımızı yaptık.
Açtık paketimizden. Kötü geldi.
Kötü bir şey geldi yine.
İnşallah.
Bir dakika. Ufak bir sorun çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, babam PlayStation aldı zaten yaptı.
Tab tab tablet ile ilgili bir şey. Vegors diye biri geldi.
Ne var?
PlayStation'la ilgili bir sorunumuz çıktı neyse. Tableti şöyle tutacağım mı artık? Oynatıyorum bak.
PlayStation olmasın.
PlayStation.
Üç tane kardeş şimdi sana çıkartacağım. Bak taktik deniyorum.
Neye bakalım ne geldi?
Deniyorum.
Dur bir şey geldi ama ne geldi ya?
İçeri inşallah döner.
İçeri bir de şey mavi, mavi böyle bir renklere dönüyormuş, gelmedi ama.
Gelmedi.
Roberto Carlos sandık bir arada.
Hani Galata Carlos yazısı var ya. Onu Galata Carlos sandık.
Çık. İki tane kaldı vallahi arkadaşlar.
Hadi bak. Birincisini sen çıkartacağım ben. Tamam mı?
Sonra ben basacağım. Hep, hep paketleri sen açamazsın.
Ya ben atacağım. Aa, şimdi çıkartıyorum sana.
Bu ne hal?
Dur şimdi çıkartacağım. Bunlar yok.
Ver bir tane ben açacağım. Aç.
Yok.
Ver o zaman benim tabletimi sen. Ver. Ver benim tabletimi.
Yok ben bu benim.
Arkadaşlar Yalçın'ı bu videodan sonra çok kötü döveceğim. Beklesin o.
Arkadaşlar bana lütfen abone olup yorum atın.
Bak! Tableti düşürdü.
Ha.
Şu gelir mi arkadaşlar? Şu Van der Vaart bize gelsin artık.
Şunu çıkartayım mı sana?
Evet çıkart hadi, hangisi gelirse artık çıkartacağım mı?
Bak çıkarttım.
Lan yeminime geldi. Vallahi geldi.
Çıkarttım işte.
Arkadaşlar geldi vallahi.
Bak.
Oy! Stoichkov.
Çıkarttım.
Yalçın izleyek. Uf be arkadaşlar, bu kimsede yok.
Evet arkadaşlar.
Bunu basacağız biz arkadaşlar, basacağız.
Basmıyoruz. Basacağız.
Nasıl basmayacağız?
Kadroya koyacağız.
Ben bunu basmaz mıyım oğlum? Bak hele Tarçın.
Bak ben çıkarttım bunu sana.
Yalçın son topta çıkardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bak dedim sana çıkartacağım.
Yalçın çok teşekkür ederim.
Ben de oynuyorum arkadaşlar tabletimde.
Teşekkür ederim Yalçın. Dur oyuncular. Dur tamam.
Toprağın kadrosu.
Sen bana ver, ben şu gerizekalıları sat.
Şunu basacağım ha. Şunu basacağım.
Bak şimdi bak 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 bak. Bas antrenmanı bas. Bak şu Torres.
Bastım bastım basıyorum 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 basıyorum.
Arkadaşlar tabletten, tabletten oynadığımız için oluyor.
Abi. on üç tane. Evet arkadaşlar.
Yani Yalçın biliyor. Normalde biz bunu PlayStation'da oynasak Yalçın bilmez.
Evet arkadaşlar.
Ben oynardım.
Çınar abim oynar.
Arkadaşlar sonra nasıl televizyona aktarılır onu göstereceğim.
Basıyorum.
Mesela şu an Çınar bakın şurada oynuyor PES'i. Biz burada izliyoruz.
Evet. Evet.
Yalçın da paket açtı. Çınar da Çınar'a Yalçın'a paket açtırıyor. Bakın. Bak bastı. Gördünüz mü?
Ben bastım.
Yalan malan demeyin arkadaşlar şimdi yorumlarda.
doksan yedi oldu şimdi.
Ben çok kadroya koyacağız arkadaşlar.
Kadroya koyacağız şimdi bunu. Oyuncu basıp kadroya koyacağız.
Bak yüz iki. Beckenbauer ama dur dur.
Abi sen bunlarla kime faul yaptın ya?
Öyle oluyor bazen.
Bu da
Bak yüz iki oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İşte bu kadar be.
Arkadaşlar diyeceksiniz Gvardiol yüz oluyor.
Lan niye onu oraya koyuyorsun?
Diyorsunuz Gvardiol yüz oluyor.
Heh. Guardiola yüz olmuyor.
Menajerimiz Luis Araman.
Menajerimiz Luis Araman.
Emma Luis yüz oldu.
Çınar şu an oynuyor bakın.
Bakın arkadaşlar.
Costa'yı koydum oraya.
Costa Curta'yı koyduk.
Chiesa'yı, ay Del Piero'yu oraya koyma.
Ben, ben koydum dur bir.
Dur dur. yüz bir yaptım.
Tamam böyle.
Dur yüz bir yaptı çocuk.
üç bin seksen üç güzel bir kadromuz var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şimdi bunların kadrosu. Benim gerçek kadrom bunlardan daha yüksek.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an Çınar ne yapıyor onu hiç bilmiyorum.
yüz. Bu benim kadrom arkadaşlar. Bu, bu kadroyu ben yapıyorum şu an.
Bir kamerayı sileyim ben.
Kalecimiz kötü ama tek.
Bir tek kalecimiz kötü bir sarıyor ya.
yetmiş
Ne yapıyorsun demeyin arkadaşlar.
İnşallah güzel bir kaleci çıkar da inşallah bize.
Ne yapıyorsun? Kadroyu bok ettin. Ama
Bak üç bin altmış yedi oldu.
üç bin altmış yedi.
Şimdi bak görürsün, bak Nesta'yı oraya aldı.
doksan dokuz.
üç bin seksen sekiz.
Arkadaşlar Nesta yüz oluyor.
Ama bizim yüksel yükseltme puanımız yok.
Ama özel basım yok. Arkadaşlar ben şu an çok seviniyorum.
Bu Mbappe yüz bir oluyor.
Evet. Bu video ne zaman yayınlanacak hiç bilmem.
Kaç Xabi Alonso.
Costa Curta stoperi niye koydun?
İyi işte.
Tamam o zaman oynar. Costa Curta stoperde falan oynuyor.